Sağ olun, merhaba. Ya çocuklar çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok memnun oldum.
Ne çok sevindik geldiğiniz için. Sınıfımız 1B'yi mutlu ettiniz. Biz çocuklar sizi çok seviyoruz. Hep yanımızda olun valim.
Ben de çok mutlu oldum. Bu şiir ne güzel bir şiir ya. Ahmet Sinan sen de mektup yazdın. Senin sınıfa da uğrayacağız. Sen de mektup yazdın. Çok güzeldi mektuplarınız. Çok teşekkür ederim. Sen de şiir yazdın. Merhabalar. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Vallahi sizi böyle görünce çok mutlu oldum. Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Oturun çocuklar. Ne güzel bir sınıf bu ya. Hepsi pırıl pırıl maşallah. Hepsi çok çalışkan. Belli. Dersler iyi mi?
Evet.
Bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bir şiir var da okuyabilir miyim?
Heh. Tamam, oku.
Sayın Valim, hoş geldiniz. Ziyaretinizden gurur duyduk, onurlandık, gönülden teşekkür ediyorum. Bugünün küçükleri olan bizler yarının sahipleriyiz. İlimle, fenle Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda erdemle, irfanla yürüyerek memleketimizi yüksek medeniyetler seviyesine ulaştırmak bizim görevimiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesindeki ruhla bize bu cennet vatanı bırakan şehidimize, güzel ülkemin güzel insanlarına hizmet etmek tek hayalim. Bu amaçla çok çalışarak ben de vali olmak istiyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için Sayın Valim Erdinç Yılmaz Bey'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah olursun. Maşallah ya. Bence alkışlayalım arkadaşlar. Kaçıncı sınıfız şimdi biz?
İkinciyiz.
İkinci sınıf. Maşallah. Evet, benimle ilgili öğrenmek istediğiniz bir şey var mı, sormak istediğiniz? Oturun. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Sen mi söylüyorsun? Söyle bakayım.
Sayın Valim, ben Mustafa Yüksel'in babaoğulları. Osmaniye'de görev yaparken sizi en çok etkileyen olay nedir?
Osmaniye benim memleketim biliyorsunuz. Ben de Osmaniyeli sayılırım. Adana Aladağlıyım. Osmaniye'de çalışmaktan çok mutluyum. Bak sizin bu davranışınız çok etkiledi beni. En çok etkilendiğim bu güzel davranışlarınız.
Sayın Valim, İlkokulu nerede okudunuz?
İlkokulu köyümde okudum. Adana'nın Aladağ ilçesinin Daire köyü. Peki siz şimdi 7 Ocak İlkokulu'nda okuyorsunuz. 7 Ocak neden önemli? Bunu soruyorum. Evet.
7 Ocak Osmanlı'nın kurtuluşu olduğu için.
İşte bu. Süper.
Sayın Valim, siz valiliğe ne zaman
İlk valiliğe Osmaniye'de başladım. 18 Haziran 2007.
Sayın Valim, ben Kerem Neş. İlkokulda da vali olmayı mı düşünüyordunuz?
Liseden sonra kaymakam olmak, ondan sonra vali olmak. Önce kaymakam olmayı.
Sayın Valim, merhaba, ben Ayşe Minal Şehitoğlu. Vali olmaktan memnun musunuz?
Çok mutluyum. Bak sizlerle beraberim. Ne kadar güzel.
Ben de memnun oldum sizinle tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum. Osmaniye'ye hizmet ediyoruz. Mutlu olmaz mıyız? Çok güzel bir görev.
Ben Yunus Emre Eriş. Siz eskiden hiç kavga eder miydiniz?
Kavga güzel bir şey değil. Sözle konuşuruz, anlaşırız değil mi? Doğrusu o. Bence onu yapmak lazım. Ben de onu yaptım.
Sayın Valim, ben Aslan Musa Demir. Bu işi yapmak zor mu?
İnsanlara hizmet etmekten mutlu olursan, işini seversen zor olmaz aslında. Benim için kolay değil.
Sayın Valim, siz hangi üniversitede okudunuz?
Ben Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetiminden mezunuyum. Sonra İnönü Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yüksek lisans yaptım. En sonra da Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde Maliye Anabilim Dalı'nda, özellikle hukuk alanında doktora yaptım. Çocuklar ben bir de 1,5 saat geliyordum, 1,5 saat gidiyordum biliyor musunuz? Yürüyerek. Ya öyle okudum yani. Ortaokul, liseye öyle. Dağlar aşıp geliyordum. Hadi hoşça kal. Öğretmen teşekkür ederim. Sağ olun. Başarılar diliyorum. Sağ olun. Muhteşem maşallah ya. Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz.
Maşallah ya. Kaçıncı sınıf burası? Birinci. Oo, çok iyisiniz ya. Ne güzel böyle maşallah. Bak arkadaşınız mektup yazdı. Sınıfına davet etti sınıfınıza. Ben de geldim.
Biz sizin gibi nasıl vali olabiliriz?
Çok çalışacaksınız. Öğretmenlerinizi dinleyeceksiniz. Anne babayı dinleyeceksiniz, olur. Anlaştık mı?
Anladım.
Tamam. Aa vallahi. Siz hangi oyun oynuyorsunuz? Ben de saklambaç oynardım. Başka? Dama oynardım. Seksek vardı. Onları biliyor musunuz siz?
Evet.
Ha. Başka? Beştaş diye bir şey vardı. Siz onu bilmiyor musunuz? Biliyor musunuz? Tamam, onu oynardık. Osmaniye'de görev yapmanın hiç zorluğu yok. Her şey çok güzel. Tamam.
Küçükken vali olmayı hayal etmiş miydiniz?
Liseden sonra.
Ben de soruyorum. Ben de vali olmak istiyorum. Hangi okulda okumam gerek?
Şimdi çok çalışacağım. Liseye geldiğinde öğretmenlerin sana söyler, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Benim için çok güzel bir hediye.
Rica ederiz. Evet. Kendi çocukların resimler olan bir güzel bir anı kalsın istedik biz de size.
Çok güzel.
Güle güle kullanın. Bir köşenizde hatırlarsanız bizi çok mutlu oluruz.
Çok güzel bir şey. Tabii ki. Tabii. Ben çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum Sare. Görüşürüz, tamam mı?
Beni kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum şiirin için. Öğretmenim çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Notlar da yazılmış size. Bunlardan haber.
Maşallah ya.